Evet efendim, hava.
Geldik mi? Şimdi asıl kova, evet, ikizleri, teraziyi, kovayı merak ediyoruz Aygül Hanım.
Kova, ikizler ve terazi. Şimdi
Ekstra merak ediyoruz.
evet. Evet, ekstra Gülçin Hanım, biliyorum sizin çok merak ettiğinizi. O zaman kovadan başlayalım. Şaşırtıcı olsun. <laughs> Şimdi şöyle, Satürn ve Jüpiter gezegenleri Kova burcunda hareket ediyor.
Tamam, hadi başlayalım.
Artık yeni çağa girdik, Kova elementi. En çok kovalar merak ediyor. Bize ne olacak diyor. İki tip kova tipi var. Biri çok insanlarla empati yapan, insanlarla çok ilgilenen, fikirlere saygı duyan, dinleyen kişiler. Biri de asla fikirlere saygı duymayan ve asla umursamayan. Bak, iki, kovanın mutlaka iki yönü vardır. Yani hem kovanın içi suyla dolu olanı, bir de kovanın boş olanı. <laughs> Öyle diyelim. Öyle düşünsünler. E, iki türüyle de karşılaşabilirler ve kovalar birbirlerine benzemez, farklı kişilerdir. Yani ha, aa, sen bir kovaya hiç benzemiyorsun ya, ne kadar iyi, hiç ukala değilsin de diyebilirler. Başka biri de ay tam kova ya, ne kadar ukala da diyebilirler. Şimdi kovalar yaşantılarında umursamayı öğreniyorlar. Bugüne kadar umursamadıkları birçok şeyi hayat onlara umursatmaya geliyor. Yani e, özellikle Satürn ve Jüpiter, Jüpiter gezegenleri onlara hem büyümeyi gösteriyor, büyütecek onları, hem de daraltacak. Yani bir yandan veriyor, bir yandan alıyor. Bunun dengesini, bunun dengesini kişiler yeteneklerine göre, başarılarına göre, akıllarına göre kuracaklar ve egolarına göre. Yani ego en önemli tuzak olacak. Eğer sen egolu bir, yani kimse bu işte bir kova egolu bir yaklaşım içerisinde yaklaşırsa, bana ne canım ben bu kadar şey yapmışım noktasına gidip bir çıkış sergilerse burada kaybeder.
Hı.
Ve bu imtihan iki yıl sürecek. İki yıl gidecek bir konu.
İki yıl mı?
Evet, iki yıl sürecek bir konu. Ama başında öğrenirse, başında olaya hakim olursa çok kısa zamanda öğrenecek. İki yıl sürmeyecek. Olay iki yıllık bir hikaye olmayacak. Bunu kovalar belirleyecek. Zaten on bir Şubat'ta yaşayacakları yeni ay, Kova burcundaki yeni ay, en önemli yeni ayları, yıla başladıklarını hissedecekler. Aa biz yıla, evet, aa biz yıla başladık.
Ben de not alacağım.
<laughs> Aa hadi bakalım. Yani neden kariyerleriyle ilgili en büyük değişim ve dönüşümü kovalar on bir Şubat'ta yaşayacaklar. Muhtemelen yani olasılıkları yüksek. Burada değişim, de iş değiştirme, terfi etme, kariyerlerinde başka bir departmanda çalışma, başka bir yöne yönlendirilme. Burada büyük bir radikal değişime gitmeleri çok önemli. Ya da bir proje başlatacaklar, bir iş teklifi alacaklar, yeni bir proje içerisine girecekler ama sorumluluk artıyor. Sorumluluğunuz nasıl artıyor? Yani herkesin sorumluluk anlayışı ne, algısı ne, sorumluluğa bakış açısı ne? Bir yeni ayın olması demek size sorumluluk verilmesi demektir. Sorumluluk güzel bir şeydir benim için. Ben bunu, bu benim hoşuma gider. Ama karşı taraf bunu ya bu da olacak iş mi, böyle değişim mi olur diye de algılıyor olabilir. Bunu ben bilemem. Böyle düşünsünler.
İkizler ve terazi için de çok önemli bir dönem olacak.
Evet, onlara da geçelim tek tek. İkizlere geçelim.
İkizler ve terazi için de çok önemli olacak. İkizler için bu yıl komple çok önemli. Çünkü güneş tutulması yaşayacaklar. on Haziran'da bir güneş tutulması yaşanacak. Hayatlarındaki en büyük radikal değişimi on Haziran'dan sonra yaşayacaklar. İş hayatlarında büyük bir değişim bekliyorlarsa, büyük bir terfi, atlama falan filan her neyse, radikal anlamdaki o büyük değişimi on Haziran'daki güneş tutulması olmadan beklemesinler. Yani on Haziran'daki güneş tutulmasına kadar sabırlı olsunlar, beklentilerini yüksek tutmasınlar ve sadece çalışıp, sadece hiçbir şekilde hiçbir konuyu eleştirmeden çok doğru bir şekilde ilerlemelerini tavsiye ediyorum. Bir burçta gerçekleşmezse bir güneş tutulması orayı vaat etmiyor, vermiyor. Yani bu denenmiş bir şey. Bunu yirmi yıldır bu işi yapıyorum. Bunu ben de denemiş biriyim. Güneş tutulmasını yaşamıyorsanız hayatınızda, bir burcunuzda ya da istediğiniz alanda haritada gerçekleşmiyorsa size o durum ve konuyu vaat etmiyor. O yüzden şimdi ikizler için de evet iyi şeyler söylüyoruz. Tamam, çok güzel kariyerde başarı falan ama bu güneş tutulmasından sonra ok yaydan çıkacak. Yani bu güneş tutulmasından önce sadece huzursuzluk. Yani ama bugün olması lazımdı. Benim şimdi terfi etmem lazımdı. Benim şimdi mezun olmam lazımdı. E, alttan dersim kaldı benim. Ya da işte atıyorum benim işte şuna ihtiyacım vardı. Bana söz verilmişti. Bu kağıdımın gelmesi gerekiyordu. Atamamın olması gerekiyordu. Bunlar şu an büyük beklentiler olabilir. Yine beklesinler. Yine beklesinler. Umut etsinler ama on Haziran'a kadar kendilerini hırpalamasınlar. Burada sakin kalsınlar ve güzel bir şekilde kendilerine yön versinler. Burası onlar için çok radikal bir değişim vaat ediyor ve çok başarılı bir değişim olduğunu söyleyebilirim.
Yani on Haziran'dan sonra aslında başarılı bir tablo görüyorsun ikizler.
Evet, bir, a, aynen öyle, aynen öyle. Yani çok kendilerini yıpratmasınlar. Hayat o kadar enteresan bir şey ki. Her şey olacağına varıyor. Yani ne yaparsanız yapın. Ne kadar kendimizi yırtarsak yırtalım, ne yaparsak yapalım, yıpratırsanız yıpratın. Her şey finalde olacağına varıyor. Astrolojide yapmaya çalıştığımız şey bizlerin olacağına varan yeri anlamamız. Bütün hikaye bu. Astrolojide çalıştığımız konu bu. Yani nereye varacak Aygül Hanım bu iş? Nereye varıyor? Yani varacak yeri sadece öngörmek ve tahmin etmek rahatlatıyor. Bu bir terapi gibi, bu bir rahatlık gibi, bir konfor alanı sizin. Aklınızın rahat etmesi demek, aklınıza bir şeyleri ikna etmek demek sizi daha umutlu kılıyor. Daha mutlu oluyorsunuz, daha güçlü oluyorsunuz. Bunun bir kuşku, bir kaygı yaratmaması gerekiyor. Ee, sadece bu süreci iyi kullanmaları, iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Teraziler iki bin on ikiden beri çok yoruldular.
Terazi.
iki bin on ikiden beri hayatlarında, iş hayatlarında çeşitli haksızlıklar yaşandı, zorluklar yaşandı, problemler yaşandı ama Şimdi bu önümüzdeki süreç en önemli zaman dilimlerinden biri on üç Ocak'ta bir dolunay yaşanacak. Kariyerleriyle ilgili önemli bir aşamaya geliyorlar. Önemli bir çıkışları var. Bir yerden başlayacaklar. Yani bir alan ama lütfen şunu yapmasınlar. Ben bu paraya mı başlayacağım? Ben bu işe mi başlayacağım gibi. Aslında teraziler hep uzlaşmacı yaklaşırlar. Bu tarz tavırları yoktur ama ilk kez bu noktadalar. Yani ilk kez ben bunu mu hak ediyorum, layığım bu mu kafasındalar. Çünkü çok bıktılar, çok yoruldular, çok tükendiler. Ama bunu biraz da kendileri yaptı. Yani bu da bugün olmadı. Bu süreçte kendileri bunları yaptılar. Şimdi on üç Ocak'taki yeni ay çok önemli. Oğlak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacaklar. İlişkileri ve iletişim biçimlerine, yöneticileriyle, girecekleri işlere, teklif edilen her işi kabul etsinler. Tavsiyem bu yönde. Eğer bunu aşarlarsa, Ocak ve Şubat'ı aşabilirlerse, özellikle on iki Nisan'da Terazi Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Özür diliyorum, yirmi sekiz Mart'ta bir Terazi Burcu'nda dolunay, on iki Nisan'da da bir yeni ay yaşanacak Koç Burcu'nda.
Mart'ta.
Bu ikisi oldukça başarılı bir süreci arkalarına alıp ilerlemelerini gösterecek. Yani buraya kadar güçlü bir sabıra ihtiyaçları var. Yani e, öncelikle de iş hayatlarında öz saygıyı öğrenmeleri gerekiyor. Öz saygı. İnsanın hayatındaki en önemli noktasıdır. Teraziler saygıyı çok önemser. Saygı onlar için her şeydir. Nezaket onlar için her şeydir. E, iş hayatlarında bunu yitirdiklerini düşünüyorlar ve bir illüzyon içindeler. Yani bir illüzyonun içinde yaşıyorlar sanki. Bir yanılsama içindeler ve bundan mutsuzluk duyuyorlar. İş hayatlarında çünkü layık oldukları düzen içerisinde değiller. Belki on üç Ocak zamanlarında bir iş yerinden çıkartılma, ayrılma, vazgeçme gibi bağlılıkları da yaşarsa, korkuları da tetiklenirse korkmasınlar. O kadar önemli ve muhteşem bir süreç başlıyor ki onlar için. O kadar ilahi bir süreç ki buna inanın, filmin sonunda, iki bin yirmi birin sonunda kendileri de inanamayacaklar. Diyecekler ki ne kadar güzel ki ben bunu yaşamışım, iyi ki Ocak'ta bana bu söylenmiş, ben iyi ki bunu yapmışım diyecekler. Biraz e, bırakmayı öğrenmeleri gerekiyor. Bırakmayı öğrenecekler. Aslında otuz e, Aralık'taki yaşayacağımız yengeç tutulması, yengeç dolunayı, yılın sonunda yaşayacağımız yengeç dolunayı e, birçok kişiye bunu öğretecek. İş hayatı, iş hayatlarımızda bırakmayı öğrenmek. İnsan bırakmayı öğrendiği zaman zaten öz saygısı gelişiyor. Bu birbirine çok bağlı konulardır. Biraz daha burayla alakalı kendilerini daha güçlü hissedecekler. Eğer öz saygınız gelişirse koltuk değneklerinizi bırakırsınız. Bütün hikaye budur. Yürümeye başlarsınız. Bu çok başka bir şeydir. Lütfen iş hayatlarınızda da kendi bacaklarınız olduğunu, kendi aklınız olduğunu, kendi gücünüz olduğunu fark edin.